Fatihlerin, Yavuzların, Kanunilerin ülkesi istiklalsiz kalamaz.
Yaşasın hürriyet!
Bırak! Bırak!
Peyker!
Peyker Hanım. Hani harp işi erkek işiydi?
Seven bir kadının ne sabrını ne kudretini asla hafife alma Arif.
Sen aileni kaybetmek nedir bilir misin? Tek başına kalmak.
Harp herkesten bir şeyler götürür Peyker. Benden de beni aldı. Sen beni bulana kadar. Beni sevginle kurtarana kadar.